Lang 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 samsak tebeci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Five Nights at Freddy's Deluxe Edition kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki videoda 2 yıldız almıştık 5. ve 6. gece geçerek. Hadi o videoya göz atalım. Hayır ya. Tek tek geçsek iyi olurdu. Hadi. Yes be! Ha! Sonunda ya. Sonunda. Easter egg geldi la. Easter egg. Aa, puppet. Ve kan var. Hayda. Burada ne var? Abi ne diyor? Ey. Hem ne oluyor anlamıyorum bu arada. Bakıyorum. Golden Freddy. Aa, Golden Freddy kayboldu. Bir bakalım tüm etrafa. Oo, daha fazla kan. Dur, şu yan tarafa bakmadan içim rahat etmez. Oo, tüm animatronikler söyleyemiyorum ki her şeyi. Evet. Hadi ya. Bu easter egg ne kadar uzun olabilir ki? Tamam. Bu bizi nereye götürüyor ki? Aa, puppet. Oo, ne oldu? Anlamadım. Ama bence güzel bir easter egg'ti gene. Gördüğünüz gibi yani önceki video çok garipti. Hadi başlayalım. Bu videodaki amacımız 9 tane challenge tamamlamak. Golden Freddy Challenge'ını en sonki videoya bırakacağım. En sonki videoda artı bir sürprizim olacak. Şimdi 5'e 20'den başlayalım. Let's go. Evet, soru işareti, soru işareti, soru işareti gecesi. Bu arada hiçbiri kolay olmayacak bence. Aa, burada bir tane bir şey var. Bu ne alaka? Tamam. Foxy'yi göndermemiz lazım ve bir tane bir şey var burada. Trophy gibi bir şey var. Bu Easter egg galiba.
Videoya başlamadan önce Easter egg gelmişti. Onu koymuşsundur büyük ihtimal. Abi Foxy'yi öleceğiz yine ya. Hayır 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 hayır. Evet, son anda kurtardık. Oy. 90'da bırak. Heh. İyi. İyi bari. Burada bir tane trophy olması güzel yani. Bir şeyi başardık anlamına geliyor. Evet. Bakın burada bir şey var. Bu ortada. Bakın burada Foxy değil. Gördünüz mü? Bence gördünüz. Oo. Bir dakika, el feneri çok hızlı bitiyor. Aniden neden azaldı la bu? Bu hiç normal değil. Bu hiç normal değil. Abi bu düşündüğümden aşırı zor olacak. Abi aşırı zor. Aşırı zor. Bu ne? Ben 13'e 20'ye geçemeyeceğim büyük ihtimal. Evet. Bakın burada bir şey var. Gerçekten bir şey var. Evet. Abi bu düşündüğümden aşırı zor olacak. Galiba şu ana kadar çektiğim en uzun video bu olabilir. Canlı yayınları saymazsak. Aşırı hızlı el fenerimiz gidiyor. Bu çok sıkıntı bir şey. Evet. Şimdiden bu kadar gittiyse artık nasıl dayanırız onu bilmiyorum. Evet. Hızlıca yapmamız lazım. Evet. Foxy'yi göndermemiz lazım. 80'de bırakacağım. Batarya çok gitmesin. 81'de kaldı. Evet. Bilmem kaçlı combo. Gitti. Evet. Böyle biraz salacağım. Evet. Şu an fena gitmiyoruz. Of.
Şu an bu dördüncü denemem mi ne? Ama önceki denemelerime göre şu an gayet iyi gittik. Aman aman aman. Jumpscare yemeyelim aman. Aman diyeyim. Of abi. Şu ana kadar. Aa, az önceki jumpscare'den sonra tekrar geldik. Bayağı korktum bu arada. Onu söyleyeyim. Ay, ay. Bir de boşlama geldi var ya. Umarım aynısı olmaz. Bu arada saat 1.30'dan devam ya. Abi yeter ama ya. Saat 3'ten devam. Tabii geçebilirsem. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz saat 3'ten. Şu ana kadar iyi gittim. Bir taktik geliştirdim. İkişer ikişer tutmayı deneyeceğim. Denedim. Yani oldu şu ana kadar. Umarım jumpscare yemem dedikten sonra. Abi iyi ki bir lafın üstüne geldiniz. Abi müzik kutusu ya müzik kutusu ya Foxy. Ama Foxy daha önemli çünkü müzik kutusu sarmasam da olur şimdilik şu anlık. Gitti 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 gitti. Tamam. Umarım geçeriz ya. 8. denemem. Evet. Şu an çok iyi gidiyoruz var ya, bilemezsiniz. Evet. Haydarina. Boş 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 boş. Sar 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 sarma. Mis gibi oldu şimdi şu an olsa. Golden Freddy bir saniye maske taksak gidiyormuş. Onu öğrendim. Şu an saat 4'e kadar dayanmamız iyi şu an. Çok iyi. Evet ama el fenerimiz iyi durumda değil yani. %37, %36 kaldı. Ama hızlı olmam lazım. Foxy aniden jumpscare atabilir. Oy tamam boş. Tamam, müzik kutusunu sarmayacağım. Acil bir durum olmadığı sürece. Evet. Şu an çok iyi gidiyoruz.
Tamam. Abi müzik kutusu. Hayır. Tamam. Şurada bırak. Heh. Güvenli. D yok. Tamam. Şu anlık müzik kutusunu sarmayacağım. Yani şu an bataryamız %19 ama hala kurtarabiliriz. Yani kullanmaktan bir zarar gelmez şu anlık. %12. Evet. Dibine kadar kullan el feneri. Yeter ki ölmeyelim. Evet. Bundan sonra müzik kutusunu sarmıyorum. Ha, bu arada 2'li 2 tutmak işe yaradı ha. Ben artık 2'ye tutma taktiğini kullanacağım. Evet. Artık nane yediğimiz o kısım. Tamam. Artık kazandık. Yes be. Yes. Sonunda. 8. denememde geçtim. En azından 6. geceden iyidir. Evet. Unlocks, Game Modes falan. Aa, bunları ayarlayabiliyoruz. Ama bunları daha sonra yapacağım. Bunları ellersem hileye girer. Return, Unlocks. Bunları nasıl açıyoruz hala anlamadım. Evet, bu challenge'ımızı da tamamladık arkadaşlar. Şimdi yeni ve parlak challenge'ını yapacağız. Let's go. En azından şu anki düşüncem öncekine göre kolaydır umarım. Ne de olsa Foxy Moxy yok. Mangle var falan filan var. Bir de şu kuklalar var. Kuklaları maske takınca gidiyor. Tutmazsak da ne oluyor bilmiyorum. Galiba benim düşüncem bir şeyi engelliyordur yani. Bir şey yapmamızı. Evet, şu ana kadar kolay. Yani full buralara bakacağız. Yani bu challenge'ı tek seferde geçer miyim? Aa dur bir dakika, Foxy var. Abi iyi ki bir Foxy yok dedim. En azından 20 diyeyim.
<laughs> Abi inanılmaz. Tamam. Lafımı geri aldım. Bu hiçbir challenge kolay değil. Ay. Foxy kaç onda da belli değil ki. Müzik kutusunu sarayım ben. Sarabildiğim kadar müzik kutusunu sarmayı deneyeceğim. Evet, şu an iyi. Şu an gerçekten iyi. Balloon Boy geliyor. El feneri. Tamam, maske. Ve müzik kutusu. Hayır, hayır, hayır. Of. Foxy'den gidebiliriz. Gitmedik. Tamam, bu öncekine göre biraz daha zor sanki. Of, maske takmazsam bu çete bana dalacak. Boş. Aa, ekranı kapladılar. Ekranı kapladılar. Oo, üçlü olunca ekranı kaplıyorlarmış. Görmemize engel oluyorlar. Tamam, ben biraz maske takayım. Hayır, takamayacağım. Takacak zaman da yok ki. Hayda. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Aa dur, Balon Boy var. Balon Boy. Abi şu Balon Boy ve Foxy'den nefret ediyorum var ya ve GG. Müzik kutusundan gittik. Evet. Öldürse bitsin artık ya. Aa dur, bug'a mı girdi? Lütfen bug'a girsin. Yok. Keşke bug'a girse. En azından şu anki düşüncem öncekine göre kolaydır umarım.
Bruh. Ama nerede? Tamam, şöyle yapalım. Video çok uzatmamak amaçlı saat 2.30'dan devam edelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyor saat 2.30'dan. Ya bir balon boydu bir gitmedi ya. Hayır. Aa. Aa. Evet, 2.30'dan tekrar devam ediyoruz. Bu sefer alıştım, geçerim diye umuyorum. Yok kimse. Evet. Şu an iyi alıştım şu an. Evet. Gerçekten iyi alışmışsın. Bu tur geçerim diye düşünüyorum. Önceki tur yanlışlıkla fiyaskoladım. Yani orada biraz mal gibi olay oldu ama neyse. Ulan niye beni öldürmek istiyorsunuz ki? Ulan teke teke tek gelin bak nasıl yeniyorum sizi. Yiyorsa teke tek gelin. Birisi ventten gelecek. Nasıl algılayacağım ama bakın. Yanlış hesaplama. Gene yanlış hesaplama. Heh. Doğru hesaplama oldu. Şu an aşırı iyi gidiyoruz. Saracağım. Sar sar sar. Heh. Heh. İşte. Bu. Bir trajik olaydan kastedeyim. Arkadaşım bir ara oyun oynarken ana. Abi yanlışlıkla kamerayı açtım ya. Ok. Abi ben kendimi mal gibi hissediyorum şu an. Kendimi mal gibi hissediyorum. Ah, bari bir şekilde geçebilme ihtimalimiz var desek Foxy var. Foxy 6 Foxy bir şekilde geçmek lazım ama nasıl? Ah be. Let's go. En azından şu anki düşüncem öncekine göre kolaydır umarım.
Selamünaleyküm. Abi benim Instagram'da 14 milyon takipçim var da.
Evet. Geçene kadar bu geceyi oynayacağım. Müzik kutusu sar abi, sar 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 sar. Yeah boy. Bu sefer geçeceğime inanıyorum.
Tamam. Obala. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Biri red. Oğlum niye sinyal vermiyor kameralar, anlamıyorum.
Bye bye.
Of. Of. Yeah boy. Güzel güzel güzel. Hadi. Evet, şu an çok iyi gidiyoruz.
Bye bye.
Evet. Tahmin ettiğim Toy Bonnie geldi. Yok, gelmemiş. Gelmiş. Şey zamanında gelmeleri yok mu ya?
Hi. Bye bye.
Of. Hadi geçelim bunu. Bu arada shift'e basarak maske açıyorum. Aa. Aa. Tamam tamam. Hadi. Yes. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi.
Bye bye.
El freni istemediğim kadar kullanacağım. Hobala. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa, tamam tamam. Hadi. Ha. Of. Fiyasko yok. Fiyaskoya hayır.
Bye bye.
Tamam, tamam, tamam. Ha gayret.
Hi. Bye bye.
Ay dayı. Müzik kutusunu acil sarmam lazım. Of. Ha gayret. Geldi. Hadi ya. Uğraştırma bizi. Uy, ucu ucuna. Hadi kırma bizi be.
Bye bye.
Kırma bizi. Abi ne olur kırma. Hadi. Of. Oy. Oy, kaçlı combo yaptım ben. Hadi. Bir dakika. Bir dakika Bonnie. Ha, şöyle be. Böyle. Bir dakika. Hadi ne olur ne olur. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim bak. Lütfen. Gözünü seveyim bak.
Of, arkada ne oluyor komşularıma bak be. Gözünü seveyim, gözünü seveyim. Oo! Allah'ım yarabbim, şükürler olsun. Oh. Oy, 15. denememde geçtim ve bir tane şey oyuncak açtık. En azından bir şey verdi ya, ona da okuyayım. Oh be, sonunda. Sonunda.